Fındık ve çikolatamı parçalayacağım. 2 yumurta, 1 çay bardağı pekmezimi koydum. Köpük olana kadar karıştıracağım. 25 saniye. Hız 4'e getireceğim. 1 çay bardağı sütü koydum. 3 yemek kaşığı kakaoyu koydum. Şimdi karıştıracağım. Kaşıkla karıştırıyormuş gibi olacağı için bu ayarı seçiyorum. 2 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı kabartma tozunu, daha önceden fındıkla çikolatayı parçalamıştım. Onun yarısını koydum. Şimdi karıştıracağım. Homojen bir karışım olana kadar. Karışımı yağlı kağıda döktüm. Üzerine de yarım kalan fındık ve çikolata parçacıklarımı döktüm. Şimdi fırına girecek 180 derece 12 dakika.